İhsan Şenocak'ın işte birkaç sene önce yapmış olduğu bir programı, geçen programda da hatta o programın ismini de zikretmiştim.
Evet.
O programda hocam şimdi o sunucu bugünkü selefilerin inançlarını hocam sayıyor. Şunları da söylüyor. Yani İhsan Şenocak da orada dinliyor. Şimdi İhsan Şenocak kendi selefilik hakkında çok konuşan, karalayan, dinleyen, aa bak selefilik böyleymiş yani diye onu dinleyip insanların hükme vardıkları bir adam yani, önemli birisi.
Evet.
Yani ben hocam şimdi size sorayım yani şu selefilerin inançları genel, bütün selefi gruplar böyle düşünüyormuş dediği şu inançlar hocam gerçekten herhangi bir selefi grupta var mı hocam? Onu sormak istiyorum size. Diyorlarmış ki şefaat yok diyorlar. Yani ahirette yani şefaat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başkaları şefaat etmeyecek diyorlarmış.
Hmm.
Böyle bir şey hocam var mı?
Bu yalan, böyle bir şey yok yani hiçbir alim bunu söylemiyor.
Evet. Kafirlerin cehennemde azabı sonsuz değildir. Hiçbir selefi böyle bir şey söylüyor mu hocam bugünkü?
Hiçbirisi söylemiyor yani bunu hiçbirisi.
Salih kişilere saygı gösterip onlardan hayır dua etmek, hayır dua istemek şirktir.
Bunu hiçbir selefi alim söylemez yani bu.
Evet, yani gidip bir tane adama diyorsun ki yani salih gördüm bana dua et. Güzel hatta bir şey de belki de.
Ha, bu. Yani meşru olan bir şey yani.
Evet.
Meşru olan bir şey.
Türbelerdeki evliyaya tevessül etmek yani yüzü hürmetine istemeye şirktir diyorlar.
Ha.
Yani bidattır diyorlar ama şirktir diyen var mı hocam?
Doğru, bidat derler yani ama bunu yani benim bildiğim hiçbir alim şirke kadar ulaştırmamıştır yani.
Evet. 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 Namazlardan sonra tesbih çekmeye, Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber demeyi bidat görüyorlar. Yani bunu bidat görüyormuşuz hocam. Herhangi bir selefi grupta.
Hmm.
Böyle bir şey var mı hocam?
Böyle bir şey yok yani tesbih.
Evet.
Tesbih yani o ihtilaf var. Bazıları diyorlar ki yani
Yani sesli olarak ona bidat diyoruz. Yoksa yani kendimiz çekmek.
yani sesli olarak belki eklenen bazı sünnette olmayan şeyleri eklediği zaman evet bidat kısmına girer ama hı.
Ama burada hocam şöyle söylüyor yani namazlardan sonra tesbih çekmek. Yani genel, yani tek misin cemai işte emir komuta şeklinde öyle bir açıklama söylemiyor.
Ha, evet.
Tesbih çekmek, Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber demeye bidat diyorlarmış.
Hmm. Böyle bir şey yok. Tafsilat var bunun yani hani sünnette yapılış şekli var.
Tabii.
Bir de günümüzde hani tesbihat dağıtanlar işte bazı yani açıktan yaparlar. Bazı bidatler maalesef girmiş.
Evet.
Selefiler buna karşıdırlar. Yoksa sünnet olan yani buna nasıl karşı olsunlar yani?
Yani. Bir de diyor hocam keramete inanmıyorlar.
<clears throat> Subhanallah, keramet.
Evet.
Meryem validemizin şeyi keramet değil miydi değil mi? O şeyi ağacı sallaması, hurmanın düşmesi, babasız çocuğunun doğması keramet değil midir yani?
Yani hep sanki akide kitaplarında evet açık. Akide kitaplarında seleflerin zaten işlenen meselelerden bir tanesidir değil mi hocam bu?
Aynen, keramet hak olan bir şey. Aynen, tamamıyla iftira yani.
Hocam işte sunucu bütün bunları söylüyor. İşte selefilerin inançları bunlardır, bunlardır diye. İhsan Şenocak da hocam orada bütün bunların hepsini dinliyor ve hiçbir hocam itirazda bulunmuyor.
Hmm. Maalesef.
Hiçbir yani resmen kabul ediyor yani açık açık. Bir insafsızlık, bir adaletsizlik yapıyor. Hatta sonra da hocam şefaati inkar edenler hakkında işte onların ilgili ayetleri yanlış anladığıyla alakalı böyle açıklamalar yapıyor.
Resmen insan görüyor yani. Evet.
Sanki onlar şefaati reddediyorlarmış gibi Mutezile'nin söylediği gibi.
Evet.
Yani böyle bir şey kesinlikle hocam iftira açık açık karalamak amacıyla.
Bunlar hepsi iftira. Bunlar yalan şeyler.
Evet.
İşte ben az önceki değindiğim şey de bu yani ey yani bu yani ilim taşıyıcıları, ey hocalar diyeyim. Allah'tan korkun.
Allah-u Teala konuşmuş olduğunuz her bir kelimeden sizi hesaba çekecektir. مَا يَلْفِظُ مِنْ قَوْلٍ اِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ عَتِيدٌ. İnsan konuştuğu her bir şeyde ne vardır? Yani o amellerini yazan, onu hesaba çekecek olan melekler yazıyor, Allah-u Teala görüyor, kıyamet gününde bundan hesaba çekilecektir. Bizim kulaklarımız, bizim gözlerimiz, bizim dillerimiz, konuştuğumuz şeyler hepsi kullu ulâke kâne anhu mes'ûle. Hepsi bundan sorulacak, insanoğlu kıyamet gününde sorulacak. Dolayısıyla iftira atmak, yani karalamak gerçekten bu çok büyük yani günahlardandır, haramlardandır, kul hakkına girmedir.
Evet.
Hele hele insanlara yani haktan alıkoymak yani olduğu zaman yani çok büyük cürümdür. Allah korusun ehli kitabın yaptığı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den nasıl milleti soğutuyorlardı? İslam'dan nasıl milleti soğutuyorlardı? Yalan iftiralar ataraktan, milleti yani soğutaraktan. Tevrat'ta böyle parmaklarını kapatıp mesela zinanın hükmünü nasıl böyle es geçiyorlardı? Maalesef günümüzde de birçok hoca var. Hak ortaya çıkmasın, hani şapka gitti kelle göründü diye kendi sahtekarlıkları ortaya çıkmasın diye ne yapıyorlar? Hak taifenin önünü de kapatmaya çalışıyorlar.
Evet. Ayetler la yecrimennekum şenânu kavmin mesela.
Aynen. Evet. Ala alla ta'dilu.
Bu durumda var.
Evet, bir kavme olan kininiz sizi adaletsizliğe götürmesin.
Evet. Evet.
Evet, bu dünyada istediğiniz kadar yiyin, için, faydalanın ama bilin ki bu kısa ömür bitecek. Kıyamet gününde artık herkes ameliye baş başa kalacak. Bu iftiraları teker teker Allah-u Teala şey yapacaktır yani.
Evet. Evet.
O yüzden tavsiyem Allah'tan korksunlar bu hocalar, bu kimseler. İftiraları bıraksınlar yani.
Bir de son olarak Şen Ocak yine diyor ki bu programda Hırkayı Şerif'e bakıp Nebi hatırlamak şirk olur mu ya? Yani şirk diyenler varmış yani. Hırkayı Şerif'e bakıp Efendimiz'i hatırlamak. Yani bu niye şirk oluyor hocam?
Yani ne alakası var? Kim böyle şirk söylüyor? Yani
Subhanallah. Evet. Bir de hocam bir de Hilmi Demir diye bir adam var hocam, ilahiyatçı. Ama demokrat bir ilahiyatçı. Açık açık demokrat birisi olduğunu, özgürlükçü bir yapıya, inanca sahip olduğunu söyleyen birisi. Geçenlerde yine televizyon programına çıktı. O da böyle selefilikle alakalı böyle çok araştırmalar olan bir adam. Selefilerin işte kendi ifadesi temel özellikleri ve nitelikleri şunlardır diye sayarken hocam diyor ki selefiler kadınların çalışmasına izin vermeyi küfür ve şirk sayıyorlar. Aynen hocam böyle söylüyor. Birkaç ay önce Cübbeli Ahmet'in işte meselesiyle çıkıp Habertürk'te Allah'ın bir program yapmışlardı.
Subhanallah.
Böyle söylüyor hocam. Yani böyle diyen bir selefi var mı hocam?
Böyle söyleyen bir şey yok. Yani kadının çalışması eğer ki küfür işinde çalışıyorsa tabii kafir olur.
Yani böyle mutlak bir şey söylemiyor ki.
He, haram işinde çalışıyorsa haram olur ama mübah olan bir işte çalışıyorsa da caizdir yani.
Yani yerine göre de caizdir yani. Evet.
Bu
Kabirleri ve türbeleri ziyaret etmeyi küfür ve şirk sayıyorlar. Yani ziyaret etmek sadece.
Subhanallah, bunu hiç kimse söylüyor. En fazla bid'at derler.
Evet.
Yani hani bazı türbele özel yani yolculuk yoksa sünnettir yani kabirlere gitmek değil mi?
Evet. Evet, evet.
Ziyaret etmek.
Son olarak bir de diyor ki mevlid gibi hususları bidat ve küfür, şirk olarak sayıyorlar. Yani şirk, mevlid kandili kutlamak, mevlid okumak. Yani bidat ama şirk bir de sayıyorlarmış diye.
Subhanallah bunu
Bunların hocam hiçbir tanesi iftiradır değil mi hocam?
Tamamıyla iftira, karalama, evet. Yani Yanlış bilgi verme, insanlara saptırma maalesef yani bunlar.
Evet. Evet.